Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Masatla bileme yapılır mı? Konu başlığımız bugün bu. Masatla bileme yapılmayacağına dair kesinlikle ve kesinlikle bu görüşü savunan arkadaşlarımız var. Ben de tam tersi görüşteyim. Kesinlikle kaliteli bir masat bıçağınızı biler arkadaşlar. Bunu kanıtlamak için bugün sizlere bir video çekiyoruz. Elimde sizin de tanımış olduğunuz, bizim evde kullandığımız bir bıçak var. Ahşap saplı bıçaklarla ilgili e, görüşüm tercih edilmemesi yönünde. Fakat e, bu şekilde düşünmediğim zamanlardan kalan bir bıçağımız. E, bunun için de üretici firmanın markası görülmesin diye oraya bir kağıt yapıştırdım. Bunu anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. E, bıçağımız şu anda kör arkadaşlar. Az önce de ağzını köreltmiştim ben. Sizlere de göstereyim. Bıçağımız kör. Kesmiyor arkadaşlar. Çünkü niye? Körelttik. Lakin masatla bileme nasıl yapılır? Bunu hep beraber görelim. Masata bıçağı paralel bir şekilde yapıştırıyoruz. yirmi beş derecelik bir açı buluyoruz ve aşağı doğru çekiyoruz. Diğer tarafta aynı şekilde olacak şekilde bileme bu şekilde yapılıyor. Fakat siz elinizin kesileceğini düşünüyorsanız, böyle bir risk görüyorsanız tam tersi şekilde yapabilirsiniz bunu. Ucunu sert bir yere koyun masatınızı. Ters bir şekilde bıçağınızı bu şekilde bileyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat ben kıymetli vaktinizi almamak için bilemeyi hızlı bir şekilde yapayım. Evet arkadaşlar, kaliteli bir masat bileme yapar mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar bu yassı bir masat. Oluklu masatlar çok daha iyi biliyor. Eğer e, saklama koşullarınız da iyi ise bir masat çok rahat, çok çok uzun seneler kullanılır. Ev ortamında bilemenizi çok rahat bir şekilde yaparsınız.
Zengin bir adama sormuşlar. Demişler ki neden hep pahalı malzemeler alıyorsun? O da demiş ki ben ucuz malzemeler alacak kadar zengin değilim. Kaliteli ve ucuz bulmak çok daha önemli. Fakat kaliteli malzeme de maalesef iyi paralar. Bütçeniz yetiyorsa kaliteli bir masat almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, masatımız bileme yapıyor mu? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Ucunda hafif bir pürüz kalmış. Evet, tekrar deneyelim. Jilet keskinliğinde bir bıçak şu anda huzurlarınızda. Masat bileme yapar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni atarsanız çok memnun oluruz. Bizi destekleyin arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.